Ezel sahnesinde diyor ya arkadaşlar, <laughs> eskilerden kim kaldı diyor. Ben kaldım kardeş, ben kaldım. <laughs> Yok dayı, sen de kalmadın. Sadece hikayen kaldı. Artık çağırınca tıpış tıpış geleceğiz diyor. <clears throat> Nereye gidersen git en başa döneceksin. Kazandığın her şeyi kaybedeceksin diyor. Yani gerçekten ya gerçek gibi ya. Sanki böyle bana geliyor ki arkadaşlar bu dizilerde yaşanan sahneler gerçek olarak geliyor. Bence senaryo değil gibi geliyor ya. Çünkü birebir yaşanıyor yani. Bizim hayatımızda da bu tarz olaylar var arkadaşlar. Birebir yaşanıyor ya. Birebir. Mesela geçmişe gidiyorlar. Böyle diyor ki bana diyor Kerpeten abi diyeceksin bundan sonra diyor. <laughs> Ondan sonra yıllar geçiyor. <laughs> Görüşürüz Kerpeten abi diyor. Böyle baka kalıyor, böyle baka kalıyor. Kimsin lan sen? <laughs> Yani insanın bazen o şeyi yapası geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? O hareketi yapası geliyor bazen. Ama işte film işte. Ne dedim sana Ali abi diyor. Nereye gidersen git en başa döneceksin. Çık kafamın içinden, çık Allah'ın cezası. Sana demedim mi Ali abi? Nereye gidersen git en başa döneceksin. Her şeyini kaybedeceksin. Kötülük yapanlar cezasını çeker arkadaşlar. Belki biz göremeyiz yani. Ben orada olmam belki. Yani ama e, olmayı da çok isterdim açıkçası. Yani benim hayatta arkadaşlar kötülük yapanların böyle izlemek isterdim yani. Başına gelecek belaları. Biraz kötü bir düşünce ama Kimseye beddua etmeyin diyor arkadaşlar. Yani e, Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde eğer birine beddua ettiğiniz zaman, yani hakkını helal etmediğiniz zaman ona yapılacak azabı gör, görseydiniz eğer diyor, hakkınızı helal ederdiniz diyor. O yüzden ben hakkım haram olsun falan pek demiyorum arkadaşlar. Yani o şeyi düşünüyorum. Yani öyle anlar var ki mesela bir tanesi şarkı yapmış, peygamber olsaydım bile diyor, tövbe tövbe gene de öfkem dinmezdi, hakkımı helal etmezdim gibi bir şeyler söylüyor. Yani gerçekten de çok insanın sinirlendiği, hakkının helal edemeyeceği durumlar olabiliyor. Ama gene de yani iyi insanlar hakkını helal edebilir. Ya bana o dizide bazı sahneler çok komik geliyor ya. Bilmiyorum yani. Ben hiç izlemedim arkadaşlar o diziyi. Yani böyle ara sahnelerini YouTube'da görüyorum. Ee, o kadar yani. Bu aralar biraz o ara sahneleri dediğim gibi izliyorum böyle. Onu da yani bazı şeyler benim de başımdan geçtiği için e, onları izliyorum. Filmler gerçekten böyle yani sanki gerçekmiş gibi geliyor arkadaşlar ya. Gerçekten yaşanıyormuş gibi. Yani o sahneyi sanki birebir oynuyorlar. Birebir yaşanıyor gibi geliyor bana sahneler. O kadar in- inandırıcı olamaz ki arkadaşlar insan. Gerçi, gerçekten olan hadiseler bence. Bir insan o kadar inandırıcı olamaz yani. Ee, inandırıcı sahneler var. Mesela Ozel'de, Ezel'de o ağlama sahneleri var mesela. Bazı yerlerde ağlıyorlar ya. Ben neden o tarz dizileri izlemem arkadaşlar? Yani çünkü genelde böyle ben e, renkli gözlerin olduğu dizileri daha çok beğeniyorum. Yani böyle ne bileyim ilgimi çekmiyor yani pek fazla böyle karşıdaki bayan, yani Ezel'in karşısında Eyşan var. Beni böyle pek, tamam güzel bayan ama böyle film izleyecek kadar etkilemiyor yani. Yani eskiden öyleydi. Şimdi biraz belki değişmiş olabilir. Biraz daha yaşımız ilerledi falan ama Eskiden öyleydi yani. Böyle genelde renkli gözlü kişilerin olduğu filmleri izliyorum. Daha doğal oluyorlar böyle. Ee, mesela Kıvanç Tatlıtuğ'un dizilerini mesela Kuzey Güney gibi böyle dizileri ben daha çok izliyorum. Ee, Aşk-ı Memnu, Kuzey Güney bunları izledim. Onun dışında yeni dizilerini pek fazla takip etmedim açıkçası arkadaşlar. Bu Çarpışma birkaç bölüm izlemiştim. Çok fazla takip edemedim. Çünkü bende o e, farklı olaylar oldu. Artık e, yaşam tarzları değişmeye başlıyor. Ben biraz geride kaldım hayat olarak. Demek ki. Yani onların yaşadığı olayları ben geriden gelmeye başladım yani. E, gibi bir şey. Zaten insan kendi yaşantısının olduğu dizileri izliyor arkadaşlar. Yani kendisi de öyle olaylar yaşıyor ki demek ki o öyle dizileri izle, izliyor. Yoksa bir diziyi niye izlesin ki yani? Bilmiyorum. <clears throat> Bir de benim tam böyle başıma bir olaylar gelince böyle diziler çıkmaya başlıyor. İlginç gerçekten ya. Sanki bizi takip mi ediyorlar? Birilerini takip mi ediyor? Böyle acayip bir şey oluyor sanki yani. Herkesin başına aynı anda mı geliyor böyle olaylar? Bazılarının başına aynı anda mı geliyor? Bilmiyorum. Sanki böyle birileri beni takip ediyor gibi geliyor bazen. Ee, Truman Show var ya arkadaşlar. Sanki Truman Show'daki gibi hissediyorum bazen kendimi. Birileri takip ediyormuş gibi. Zaten bu son zamanlarda arkadaşlar e, benim e, kafa yapım bayağı bir değişti arkadaşlar. Böyle ilginç oldu ya. Farklı duygular içine girdim yani böyle. Çok fazla değiştim yani. İlginç. Nasıl diyeyim mesela? Sanki on sekiz yaşındaki halim gibi arkadaşlar. <laughs> Tabii ki yaşımız büyük arkadaşlar ama böyle sanki on sekiz yaşındaki halim gibi görüyorum böyle bazı şeyleri. Mesela bir markete giriyorum arkadaşlar. Bir bayan görüyorum. Diyelim ki güzel bir bayan, işte alışveriş yapıyorsun. Ertesi gün gidiyorum, o bayan bana çirkin gibi geliyor böyle. on sekiz yaşında da aynı hadiseyi yaşıyordum ben. Bu olayları böyle yani bir gördüğüm bayan ertesi gün bazen çirkin gibi gözükebiliyordu. Bazen güzel gibi gözükebiliyor. İşte ne bileyim saçını toplamış falan. Böyle değişik yani, eskiden hep aynı görürdüm. Şimdi sanki böyle E, farklı oluyor yani böyle mesela devamlı gördüğüm birini bir gün güzel bir gün çirkin olarak görebiliyorsun arkadaşlar. Böyle bir duygular oldu bende. Neden oldu bilmiyorum. İlginç. Bazen kendime aynada bakıyorum. Ya bu ne biçim bir tip diyorum. Ondan sonra ertesi gün biraz iyi gibi falan böyle bir gün güzel bir gün çirkin olarak böyle görebiliyorum. Genel olarak zaten böyle ben kendimi beğenmiyorum da arkadaşlar. Ama yani bazen öyle olabiliyor yani böyle sanki eski zamanlardaki halim gibi yani. İlginç bir şeyler oldu ya. Farklı duygular içine girdim böyle. O zamanlardaki gibi mesela on sekiz yaşındaki gibi heyecanlanabiliyorum bazen böyle. Hani olur ya telefonla konuşurken böyle bazen heyecanlanırsınız falan. <clears throat> Oğlum nasıl bir şey ya? Size de oldu mu arkadaşlar? Böyle hadiseler başınıza geldi mi? Bize yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok farklı durumlar var da şimdi aklıma gelmiyor. Yani böyle farklı şeyler de oldu da çok aklına gel aklıma gelmiyor yani. Mesela en son e, on sekiz on dokuz yaşlarındayken ben bir iş yerinde çalışırken arkadaşlar böyle çalışıyorum. Kızın biri bana böyle göz atmıştı, böyle bakış atmıştı. O şimdi de oldu yani. O e, bu yaştan sonra da öyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani sanki ben o yaşa dönmüş gibi oldum yani. Böyle ilginç bir hadise yaşandı sanki. Ya çocukça şeyler ya. Çocuk tarzı işler yani de bilmiyorum yani olacak oluyor yani. Ben kendimi güzel birisi olarak da görmüyorum yani. Ama bilmiyorum böyle niye öyle bir şey yaptı onu da anlamadım yani ben. <clears throat> İlginç gerçekten. Bir anda insan farklı bir duygular içine geliyor. Bir de beğendiğiniz birisi ise e, o kadar mutlu oluyorsunuz ki böyle inanılmaz bir şey ya.
Bir de aynı zamanda acaba dalga mı geçti? Birini kıskandırmak için bir şey yaptı. Sevdiği kişiyi falan. Böyle inanılmaz bir öfke patlaması da oluyor böyle. Ya kardeşim uğraşacaksan başka biriyle uğraş yani. Benle niye uğraşıyorsun ki? Ben kendi halinde yaşayan bir adamım yani. Neyse ya. Olacakla öleceğin önüne geçilmezmiş arkadaşlar. Evet. Zaten ben böyle karı kızlarlaymış falanmış böyle işlerle benim işim olmaz arkadaşlar. Yani ben e, yaşımız zaten belli bir yaşa gelmiş e, falan. O tarz şeylerle benim zaten dinim gereği de ben o tarz şeylerle uğraşmam arkadaşlar. Yani <clears throat> flört etmekmiş. Ama şöyle olabilir yani. Bak bunu ben yapabilirim bak. Mesela diyelim ki bir iş yerinde bir kadın diyelim ki beğendim. Ee, mesela diyelim ki evlenebilecek bir şey olarak düşünürsem belki böyle e, yürümeye çalışabilirim yani böyle o da tabii şey yapıyorsa yani karşılık veriyorsa e, evlenme gözüyle bakabilirim. Ama iş yerinde bu hiçbir zaman olmaz arkadaşlar. Ben size onu söyleyebilirim yani. Bu hiçbir zaman olmaz yani. İş yerinde ben onu pek zannetmiyorum. Onu ben bırakalı yıllar oldu yani. İş yerinde o iş olmaz. İlla ki yapan olan vardır. Bilmiyorum, iş yerinden evlenen vardır da ben hiç düşünmüyorum öyle şeyler. Zaten bu yaştan sonra benden geçti gibi artık yani bu tarz şeyler. Ya öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar, böyle inanamazsınız ya. Bir yandan çok mutlu oluyorsunuz, bir yandan çok üzüntülü oluyorsunuz. Böyle nasıl diyeyim? Benim aklımda hiç böyle karı kız yokken mesela böyle aklıma gelmeye başladı böyle mesela. Mesela gördüğüm her kızla evlenesim geliyor. Böyle evlenmek diye bir şey geldi böyle. Evlenesim geldi yani böyle. Değişik bir şeyler arkadaşlar ya. Hiç aklımda böyle bir şey yoktu yani. Hiç böyle ne evlenme ya. Ha dedim ki ha bizden geçmiş zaten ya böyle. Kendimden utanıyorum ya. Kendimden utanıyorum arkadaşlar bazen böyle. İlginç ilginç şeyler.
Farklı duygular işte yani böyle birisi sizi etkilediği zaman farklı duygular içine girebiliyorsunuz ve o devam ediyor. Belli bir süre devam ediyor arkadaşlar. Ne kadar devam ediyor bilmiyorum. Mesela çirkin bir kız bile görsem böyle beğenmeye başladım. İlginç değil mi gerçekten arkadaşlar? Yani böyle yaşı büyük değil tabii ki arkadaşlar. Yaşı büyükleri niye beğeneyim? Genç olarak. Yani genç ama çirkin. Normalde genç ama çirkin beğenmezdim ama çirkin bile görsem böyle beğeniyorum. Ya ben bazı şeyleri e, değiştirmeye başladım arkadaşlar. Kendi kafamda. Yani çirkin bile olsa onda iyi bir şeyler aramaya başladım arkadaşlar. Yani iyi özellikler, iyi davranışı iyidir falan. Ona güzel görmeye başladım. Peygamber Efendimiz mesela bir tane yolda gidiyorlarmış kervanla. Bir tane köpek görmüş. E, köpek görmüşler. Leşi, leş olmuş yani böyle şey. Sadece dişleri kalmış böyle. Ne, adamın biri demiş ki işte ne kadar iğrenç falan demiş. Peygamber Efendimiz demiş ki ondaki güzelliğe bak falan, yani böyle tam yanlış bilgi olmasın da arkadaşlar. Dişleri ne kadar güzel bak, inci gibi falan böyle demiş yani. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır arkadaşlar. Yani ben de birisi çirkin olsa bile e, ona iyi bakmayı deniyorum mesela. Böyle bir şeyler e, düşünmeye başladım. E, çirkinse bile e, iyi olan özelliklerini arıyorum ve beğenmeye de başlıyorum yani. Böyle beğenme gibi şeyler de oluyor arkadaşlar. Konuştukça zaten e, siz kendiniz dibe batmaya başlıyorsunuz. O çıkmaya başlıyor. İlginç gerçekten. Yani bunu niye yapıyorum? Bunu niye yaptığımı söyleyeyim. Bir iş yerindesiniz mesela. Birini beğenmediğiniz zaman arkadaşlar o kişi o işten soğuyor. Bazen belki çıkmaya bile yol açabiliyor yani. Eğer anlaşabilirseniz, yani kendi içinizde beğenmeye çalışırsanız belki e, idare edersiniz orada. Çalışıp gidersiniz yani böyle düşündüğüm için yani böyle kafamda. <laughs> Tamamen bir kurnazlık. <laughs> Yani iyi şeyler de düşünüyorum arkadaşlar. O kadar da kötü değilim yani. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Ben yıllardır YouTube'da video çektim. Ben kötü biri miyim? Bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ben yıllardır video çekiyorum. Bana deyin ki ben kötü biri miyim arkadaşlar? Beni kötü olarak görüyor musunuz yani? Kendi içinizde ne görüyorsunuz bana? Onu yorumlarda lütfen yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Ben kötü olduğumu düşünmüyorum arkadaşlar. Ben iyi birisi olduğumu düşünüyorum. Ama siz de yorumlarda yorum yazabilirsiniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ee, <clears throat> bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bize e, yorum yazabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.